Bugün Oğlaklar için kariyer ve iş alanında hareketli bir gün olabilir. Uzun zamandır üzerinde çalıştığınız projelerde beklenmedik destekler alabilirsiniz. Bu destekler, hedeflerinize daha hızlı ulaşmanıza yardımcı olacak. Aynı zamanda sosyal ilişkilerinizde de olumlu gelişmeler yaşanabilir. Arkadaşlarınızla veya iş ortaklarınızla yapacağınız görüşmeler yeni fırsatlar yaratabilir. İletişimde açık ve samimi olmaya özen gösterin, bu sayede işbirlikleri güçlenebilir. Ancak iş hayatının yoğun temposu aile ve ev hayatınızı ihmal etmenize neden olabilir. Bugün sevdiklerinize zaman ayırmayı unutmayın. Duygusal bağlarınızı kuvvetlendirmek için küçük bir etkinlik planlayabilirsiniz. Bu hem sizi hem de sevdiklerinizi mutlu edecektir. Sağlık açısından ise zihinsel yorgunluğa dikkat etmelisiniz. Meditasyon veya spor gibi rahatlayacak aktiviteler ruh halinizi dengelemeye yardımcı olacaktır. Kendinize karşı nazik olun ve dinlenmeyi ihmal etmeyin.